Herkese merhabalar sevgili dostlar. 24 Ekim Cuma Bursa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bursa'da bizleri bekleyen 8 koşulu bir program var gördüğünüz gibi. Bu arada tabii İstanbul'da yayında malum, orada da 9 koşu var. Her iki ilde de ikişer altılı var bilginize. Kanala henüz abone değilsek bir abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize pek tabii katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden de destek verebilirsiniz arkadaşlar. Bu hatırlatmaları da yapmam gerekiyordu malum. Evet, şimdi Bursa için tahminlere geçebiliriz. Saat 2'de ilk yarış. 8 koşulu programda Meydan 2 yaşlı İngilizler 1400 kumda başlayacağız. Toplamda 10 adet safkan start alıyor. Favori olarak gördüğümüz isim 1 numara You Got This, Muhammed Mir Bilgin'le start alacak. Bu yarışa ayrıca satılık olarak da çıkartılmış vaziyette, satış koşusu olmamasına rağmen kaldı ki atın maiden performansına bakarsak ve 2 yaşlı bir İngiliz olmasını düşünürsek gayet iyi durumda bir başlangıç yaptı yarış hayatına ve şu anda da bu yarışta kazanmak için 1 numaralı adaydır diyebilirim. Ardından Call Me Free 4 numara Tugay Alıcı binecek. Kurtel Ekürisi safkanı ilk kez çıkacak kuma. Yalnız Air Vice Marshal Amerika orijinli bir safkan baba tarafından. Ben kumda da gitmesi bekliyorum. Kaldı ki bilhassa anne tarafının tamamen İrlanda olması atı çimde gidebilir bir vaziyette gösteriyor. Bir de kumda da giderse ne ala diyeceğiz bu durumda. Çünkü atın orijini buna müsait. Burada da şans tanıyorum bu safkana. Benzeri bir durumda Ali Mehdi altında 7 numara First Rose. Çim pistte tabelaları üst üste geldi safkanın. Bir tane altıncılığı var. Onun dışındaki bütün yarışları tabelada gördüğünüz gibi o da çıkacağı kumda burada etkili olabilir. Bir adet orada 1.33 derece görüyorsunuz. Onunla ilgili bir açıklık getirmem lazım. At kumda bir kere yarış hayatı ilk startında zaten tabelalar yapmıştı. Yani o yüzden o 1.33'e takılmak hata olur. O bir altıncılık derecesi. Atın ikincilik elde ettiği 1000 metre yarış var kum pistte. Mesafe ile ilgili de bir sorunu yok. Son yarışı 1504.lük. Yani o yüzden o sadece o koşuya özel, o güne özel bir etkisiz performans olarak nitelendirilebilir. First Rose'u da oyuna dahil ettim. Son olarak geniş kupon için tuttuğunuz bir at varsa arkadaşlar yazın. Yoksa bu oyuna güveniyorum diyorsanız 1, 4, 7 şeklinde 3 atta da bırakabilirsiniz burayı diye düşünüyorum. İkinci koşuya gelelim. Saat 2.30'da 15 handikap 2 yaşlı İngilizler 1300 çime çıkacaklar. 8 adet safkan var. Arkadaşlar buradaki favori gördüğümüz isim 2 numara The Last King olmuştur. Mustafa Çiçek idaresindeki safkan 2 hafta evvel kazandı. Burada da kazanabilir. Tabii o yarış kum diyebilirsiniz ama sonuç olarak atın çim performansında gayet net bir şekilde görmektesiniz. Yani yeterli bu grup için.
Devam edeceğim tabii bu arada. Başka isimler de var düşündüğüm. Ali Mehdi altında 1 numara Save Your Tears ve uzun aranın ardından bir kez daha start alacak olan Kurt Ekürüsü Safkan'ın Muhammed Mir Bilgin'le Touch My Dream 3 numara. Burada tercihlerimi aldığım isimler oldu. 1-2-3 şeklinde yapılacak bir oyunun gayet sağlam olmasını ve yeterli olmasını bekliyorum. Ancak geniş kupon isterseniz burada Nevzat Avcı'nın bineceği El Rey Escorpion 4 numara Kata Ekürüsü Safkan'ını da oyuna dahil edebilirsiniz. Üçüncü koşuya gelelim. Saat 3'te şart 4 yamak 1 apranti binecek 4 yukarı Araplar 1400'de çime çıkmaktalar. Has Tarkan ve Şah Dragon ekürü start alacak. Şah Dragon da bir yılı aşkın bir sürenin ardından geliyor. Bu yarışa start alacak. 12 safkan start almakta bu yarışta. Yani Şah Dragon geçen sene en son Ekim ayında start almıştı. Yine bir senelik bir fark gördüğünüz gibi. O yüzden burada ne kadar etkili olabilir ayrı bir mesele. Ama yine de mesafeden ötürü bence Şah Dragon'u yazmak lazım burada. Sezer Çelik'le birlikte aprantisiyle bir deneyelim derim. Yani grup çünkü normal şartlarda Şah Dragon'u çok rahat geçeceği bir grup. Ama arası çok uzun tabii haliyle. Ata da yüklenmemek lazım. Yine de burada yanına at ilavesi yapacağım haliyle. 6 numarayla başlıyorum. 10 numara Dilda Recep Ketme ile ilave bir hafta evvel ikincilik elde etti. 7 numara Yüce Kız Halit Gökçe ile ilave Kurtel Ekürüsü'nün ahırdaşıdır bu at. Onu da belirtelim. Kalan atlardan ilave yapmak istediğiniz varsa tabii yapın ama benim size önerim 4 numara Fırtınalı Gök olacaktır. Son yarışları biraz etkisiz kalsa da bu grupta iş yapma potansiyeli var. Bu safkanın da Ömer Faruk Özen'le birlikte start alacak. Ne olursa olsun dediğimiz gibi 6 favori, 7, 10 numara, 10 numara, 7 numara ve 4 numara ilaveleri de söz konusu olarak gözükmekte. Geçelim bir sonraki koşu 4. koşu saat 3.30'da 16 handikap 4 yukarı Araplar 2100'de kuma çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz 13 adet safkan var arkadaşlar. Favori gördüğümüz isim açıkçası 2 numara Mengisoy. Ali Mehdi Altın'la birlikte izleyeceğiz safkanı. 17 gün evvel kazanmıştı. Ali Yıldız İdaresi'nde Kocaeli'de bir ıslak kumda galibiyeti vardı. 16 handikapta koşmuştu. Yine bir 16 handikap yarış. Kilo meselesini belki önemseyebilirsiniz. Bir önceki yarışı 56 kilo arkadaşlar. Onu söyleyeyim. 2000 metrede. Şimdi 2100'de 58,5 koşacak. Yani geçen yarışında çok zorlanmadı. Onu söyleyebilirim. Bir saniyeye yakın bir farkla sonlarda yaratabilmişti. Tabii koşan at 59,5 kiloda Rigel'di. Şu an Rigel de burada mesela start almakta.
Fakat gördüğünüz üzere Rigel'in arada bir üçüncülüğü daha var. Yani Rigel bir yarış daha fazla koşarak geliyor. O yüzden aynı performansı verebileceğini zannetmiyorum haliyle. Mengisoy burada çok daha avantajlı hale geliyor. Grup içerisinde başka isimlerden büyük sürpriz çıkmadığı takdirde 2 numara Mengisoy'u bir bankotek olarak bırakabiliriz arkadaşlar bu yarışta. Son dönem performansı itibariyle grupta dikkat çekiyor. Tabi bir de mesela dikkat çeken başka bir isim daha var. Örneğin Güçlü Kral ama o bir 14 handikap bir şart 4 kazanarak geliyor. Kazandığı şart 4 İzmir'de koştuğu bir yarıştı. Bir önceki 14 handikap ise Bursa'da start almıştı. Bu arada 4 numaralı atın bizimle hiçbir ilgisi yok. Hani isminde Karaca geçtiği için bahsetmem gerekiyor. Yetiştiricisi de değiliz, sahibi de değiliz bilginize. 2 numara Bankotek dedik, geçtik. 5. koşu saat 4'te 17 handikap 3 yukarı İngilizler 2000 metre kum pist yarışı 9 safkan start alacak arkadaşlar. Favori Enes Bozdağ ile 3 numara Rockhampton olarak gözükmekte. Takiben bir hafta evvel ikinci olan Onur Yıldız'la 52 kiloda Mr. Monk 6 numara bilhassa bu kiloda çok avantajlı olacaktır diye düşünüyorum. Benzer durumda bir safkan daha var. Mehmet Keskin'in bineceği 9 numara King of Munzur. Bu kiloda bu mesafede yani aman aman diyorum gerçekten çok ciddi fark yaratabilir. 2000 metrede 50,5 kiloda neler neler yapmaz yani. Hakikaten öyle bir durum. Bu grupta yakaladı mı şansı değerlendirecektir. Geniş kupon için Nevzat Avcı ile 5 numara Beridi yazıp şansımızı arttırabiliriz. Bir de bir aylık arasıyla sağlam gelen Ali Can İnci ile 4 numara Çavdarlı'ya da şans tanıyabiliriz arkadaşlar. Tabii artık bu daha fazla ilave oluyor. Yani buraya gelene kadar zaten 3 numara, 6 numara ve 9 numara çok kuvvetli. Bir de üstüne 5'i ekliyoruz. Hani 4'e çok gerek kalmıyor bile ama yine de yazalım da sağlama gidelim tarzında bir genel kabul diyebiliriz. Genel bir anlayış olabilir. Bu şekilde 5. at ancak çıkılır. 6. koşu Anadolu Spor Gazetecileri Derneği koşusu kupalı yarış kısa vade 6-3 yaşlı Araplar 1300'de çime çıkacaklar arkadaşlar. Burada 13 adet safkan start almakta. Evet yani ilk altılıda daha evvelki yarışlarda tek geçmiş olmamızın avantajını bu yarışta hissedeceğiz diye düşünüyorum. Çünkü cazip gelebilecek bir yarış burası. Yani buranın haklı favorisi handikapından ötürü 1 numara Doğu Yurt'tur. Nevzat Avcı ile birlikte, ancak tabii Doğu Yurt yani son yarışlarında üst üste çok fazla üst düzey yarışta koştu. Şimdi Karacabey Tarım İşletmesi'nde üçüncülüğü olan bir at. Daha sonra Çanakkale Zaferi 7.lik, Aziziye 7.lik, Hasan Polat kısa vade 8'de 8.lik, Moğaç Grup 2 12.lik, Hatay denenmiş 12.lik. Yani istenilen alınamadı ama bu temponun ardından daha rahat bir gruba çıkacağı için burada rahat bir galibiyet dahi alabilir. Yani ama garantisi yok işte. Garantisi yok burada. Onun için burada cazip denenebileceğini düşünüyorum. Mesela Mustafa Çiçek de 8 numara Demir Yiğit. Cazip olabilir. Ondan sonra arkadaşlar bir başka cazip olabilecek safkan Mahsun Turan'la oldu mu ya?
3 numaralı safkandır. Ha ben bu koşuda yine de 1 numaraya alternatif tek olarak görürüm. Ama banko zorunluluğumuz yok. 8 ve 3 numarayı da burada sürpriz denemesi için, cazip denemesi için kullanabiliriz diye düşünüyorum. 7. koşuya geldik. Saat 5'te şart 4 dişi 3 çıkar İngilizler 1400 çime çıkacaklar. Arkadaşlar burada 10 adet safkan start almakta. Bu 10 safkan içerisinde size de şöyle göstereyim safkanları. Bizim favori olarak gördüğümüz isim 1 numara Gravity of Love olmuştur arkadaşlar. Tabi Gravity of Love burada bilhassa bir hafta evvelki dördüncülüğüyle dikkat çekmekte. Daha evvelki performanslarında da yine tabelalarını görüyorsunuz çim pist üzerinde konuşmak gerekirse. Bir diğer ilavemiz Nevzat Avcı ile Trust My Speed 3 numara. Peşine Enes Bozdağ ile 4 numara Yaz, her ne kadar son iki yarışında etkisiz kalsa dahi burada da yazılmalı diye düşünüyorum. Kalan atlardan Mahsun Turan'la Dreamliner 6 numara ve Onur Atmaca ile 5 numara Angel Quest'te geniş kupon için şans tanıyabilirsiniz. Yoksa 6 ve 5'i yazmadan burada 1-3-4 şeklinde 3 atlı bir oyuna da gidilebilir. Arkadaşlar 8. koşuya geldik. Saat 5.30'da şart 19. 3 yaşlı İngilizler 1400 çim pist yarışı. Ya burada da izleyeceğimiz 18 adet safkan var. Lady Nora, Age of Discovery ve Woodland Cry Kurtel Ekürüsü adına ekür olarak start almakta. Onlara da geleceğim, bahsedeceğim ama bir de burada gizli ekürleri Little Boss da var. Hepsinden bahsedeceğim ama bir şey söylemem lazım. Planımızda toplam bir banko bir alternatif tekte yol yaptığımızı gördünüz. Zaten bankomuz her iki altılıyı da kapsıyor. Onu tekrar hatırlatayım dedim. Şimdi sona gelmişken. Arkadaşlar 1 numara King Pisa Ali Mehdi altında buranın favorisidir. 3 numara Little Boss Muhammed Mirbilgin'de Kurtel Ekürisi'nin bir safkanı ilave. Ardından arkadaşlar bu yarışta Kurtel Ekürisi'nin diğer böyle 3 isim bir arada start alacağı grubu 13 numara Lady Nora'yı bilhassa ekleyerek Çetin Ok'la birlikte ilave ediyoruz buraya. Yani 1, 3, 13 şeklinde bir oyuna geliyoruz. Geniş kupon için Onur Yıldız'la Space Woman 11 numaraya şans tanıyacağım. Bir de arkadaşlar bir tane daha bir safkan düşüncem var. O da Mustafa Çiçek'le Out of My Way 9 numaradır. Bu safkanlarda geniş kupon için artık ilave olacaktır. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer video yayında seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. İstanbul'da 9 koşu var, tekrardan bilginize diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum arkadaşlar.